RuLingGame'den sevgili arkadaşlar, Troll Sky Wars'ın yeni bir bölüme karşınızdayım gençler ve bu bölümde çok ama çok efsane bir tuzak yapacağım arkadaşlar. Hackerları öldürmenin en iyi yolu arkadaşlar. Biliyorsunuz Skywars'ta hackerlar çok ama çok arttı ve bugün sizlere onları öldürmenin yolunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak yani. İlk sen bu arada videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. RGS like'lara abanırsanız yani like tuşunu çökertin arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hemen ortaya doğru gidelim. Öte yandan da bir şey söylemek istiyorum gençler. Bir tane video çektim. Biliyorsunuz yani merdiven trolü arkadaşlar. Çektim. Onu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle şu adamı da bir öldürelim abi. Kusura bakma kardeş. Abi bir tane daha adam geldi. I am stone challenge yapacak bak. Neyse bir dakika, biz hemen aşağıya doğru gidelim. <laughs> I am stone challenge mi yapacaksın lan sen? Sen I am stone challenge mi yapacaksın? Ne yapıyorsun? Bu da I am stone challenge yapmaya gelmiş ama yaptırmadık arkadaşlar. Yalnız bir dakika, tuzağı yapamadan herkesi öldüreceğim şu an. Katliam yaptık bayağı bildiğiniz. Hemen aşağıya inelim arkadaşlar. Yapacağımız işlem çok basit. Aşağıya yani burayı arkadaşlar TNT'lerle döşeyeceğiz ve birisi geldiğinde de arkadaşlar patlatacağız yani. Olay bundan ibaret. Bayağı güzel bir şey. Şu an abi yanlış döşedim ama bir dakika ben. Bayağı bir heyecan yaptım arkadaşlar. Bayağı bir gaza geldim. Dediğim gibi videoyu beğenmediyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın yani. Beni çok mutlu ederseniz arkadaşlar beğenirseniz. Adam gelecek diye korkuyorum ve tamam arkadaşlar yaptık. Tamam, şimdi yukarıya çıkalım. Zaten bir kişi kaldık. 1v1 kaldık adamla yani. O adama da inşallah tuzağı başarabiliriz arkadaşlar. Son TNT'yi de buraya koyuyorum adam geldiğinde. Arkadaşlar koyamadım. Bir dakika, koyamadım lan. Lan koyamadım. Lan hayır, dur. Dur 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 dur. Dur. Koydum arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Adamın zaten bir kalbi kalmış. Öleceksin abim. Öleceksin. Kaçtı adam da kaçtı. Arkadaşlar oha. Oha, adam kaçmaya başardı lan, bir kişi kaldı zaten. Gel seni öldüreyim. Bunun da canı çok az arkadaşlar. Öleceksin ve GG, evet. Ya çok fazla adam öldürdük. Baksanıza arkadaşlar, ortayı yani efsane bir şekilde patlatabiliriz bu şekilde. İlk denemem başarısız oldu. Hacker da gelmemişti zaten ama hacker geldiğinde inşallah başarılı olacak. Çünkü hackerlarda birazcık arkadaşlar değişik oluyor yani, böyle hop burada da zıplama şeysi var. Hackerlar birazcık böyle kafasını kullanamıyor. O yüzden onları daha iyi bir şekilde öldürebileceğiz yani. Ama yine de oyunu kazandık. Dediğim gibi de eğer videoyu hala beğenmediyseniz arkadaşlar like tuşuna abanın. Şu an map'i seçmeye çalışıyorum ama map gelmiyor. Bakalım map geldiğinde hemen seçelim arkadaşlar. Railroad değil, diğer map. Şey yapmıştım bu arada, merdiven trolü yapmıştım arkadaşlar. Fakat hani video feedlenmedi sanırsam, o yüzden çok çok düşük izlendi. Onu da izlemediyseniz mutlaka mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O da çok efsane bir şey oldu. Ya burada neden troll başarısı oldu birazcık, adam öldüremedik tuzakla şey oldu ya arkadaşlar. Hani kimse şey yapmadı neden ona abi. Çok ben 2-3 kişi geldi zaten, 2-3 kişiyi ben ortaya geldikleri an direkt öldürdüm. O yüzden bayağı bir şey oldu. Hani adam da öldürmezsem daha iyi olacak yani, ne kadar az adam öldürürsem o kadar da benim için iyi olur arkadaşlar. Fakat hani bakalım bu sefer bir chest açarak ortaya gidiyorum. İnşallah daha iyi olur arkadaşlar, bizim için hayırlı olur diyorum ve hadi abi, hadi hızlı olmamız lazım. Ender Pearl çıkarsa aslında çok daha güzel olurdu arkadaşlar ama Ender Pearl'ümüz yok maalesef. Bir tane TNT'yi de bu arada kendinize saklamanız lazım arkadaşlar ki yukarıdan patlatabilin aynı bu şekilde. Tamamdır. Şimdi gidelim mi acaba? Şimdi direkt ölürüz arkadaşlar. Armor bulmamız lazım. Armor bulmamız lazım. Armor bulduk ama yeterli değil gibi arkadaşlar. Neyse ayarlayacağız artık. Çıkıyorum yukarıya. Yukarıya çıkıyorum. Abi adam var. Arkadaşlar iyi izleyin. Arkadaşlar iyi izleyin. Abi patlattık. Arkadaşlar patlattık. Adam ne alacak? Adam ne olacak? Hadi patla.
Abi git lan, git git. Oha, adamdaki laga bak abi. Öleceğiz, biz öleceğiz. Arkadaşlar öldürecek adam bizi. Her taraf patladı, şuna bakın. Her taraf patladı. Abi Katniss yedik ya. Ulan var ya, sen ne çaka adamsın ya. Adamdan Katniss yedik arkadaşlar ama her tarafı patlattık. Birazcık geç patladı orada. Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi bir random map'te oynayalım. Bir de arkadaşlar base'ime yapacağım tuzağı. Mesela aynen bu map'te mesela arkadaşlar tuzağı base'ime yapıp deneyeceğim. Böyle bir şey, bunu da yapabiliriz. TNT trollü yani. Ben daha önceden yapmıştım fakat video silindi. Şimdi tekrardan yapalım. Hop, tamamdır. Bu map'te base'imi yapsam daha iyi olur arkadaşlar dediğim gibi. Bakalım adamları base'imize davet ederiz. Onlar da inşallah gelirler diye umuyorum yani. Hop, TNT'leri şöyle koymadan önce fakat şuraları bir kapatsam güzel olur. Çünkü alttan falan görürler arkadaşlar. Görmelerini istemiyorum yani. Hop hop. Bunları böyle kapatalım arkadaşlar. Tamam, buraya full TNT ile doldurduk ya. Buraya full TNT ile doldurduk arkadaşlar. Bir tane TNT'yi alalım şöyle. Aslında basınç plakası da yapabiliriz ya, bir dakika. Aynen, basınç plakası yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle basınç plakası yapayım. Adamlar oraya bastığında direkt uçsunlar yani. Hop, tamamdır abi. Adamlar herhalde buraya bastığında arkadaşlar artık patlarlar diye umut ediyorum ama bir dakika. Tamamdır. Şunu kırayım arkadaşlar çünkü buna basarlarsa patlamaz. Şunu kırıyorum. Bunu da şuraya koydum. Hadi bakalım. Buraya geldikleri an arkadaşlar patlar. Olmadı ben patlatırım yani en kötü. Fakat biz nasıl kurtulacağız? Evet, öyle de bir sıkıntı var arkadaşlar. Biz nasıl kurtulacağız? Biz de kurtulamayacağız büyük ihtimalle. Ama yine de deneyelim bakalım. Şu an base'de bekliyorum. Hadi gelin lan. Adamsanız gelirsiniz abi. <laughs> Abi çok sıkıntı, bayağı bir sıkıntılı bir tuzak deniyoruz şu an ama inşallah başarabiliriz ve bayağıdan beri I am Stone Challenge gelmiyor arkadaşlar. O da ilerleyen zamanlarda gelecek, onu da söyleyeyim yani. Aa, ortada iki tane adam kapışıyor. Blok, bir dakika, blok kazayım abi. Şuradan blokları toplayayım, odun toplayayım arkadaşlar. Adamları kendime doğru çekeyim. Daha o zaman daha güzel oluyor yani. Bakalım inşallah biz hayatta kalabiliriz arkadaşlar. Biz de ölecek miyiz, ölmeyecek miyiz? Vallahi hiçbir fikrim yok açıkçası. 3 kişi kaldı bu arada. Abi tamamdır, hadi gidelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Şunlara basmamaya dikkat edelim çünkü pek fazla belli olmuyor. Zaten adam da <gasps> dikkat etmez diye düşünüyorum. Az kalsın basıyordum yalnız. Az kalsın basmayalım deyip basıyordum arkadaşlar. Bassam da bayağı bir üzücü olurdu. Tamam, kimse var mı? Yok. Buraya da bir arkadaşlar şöyle yol yapalım yani. Adamlar için yol bile yaptım. Hadi şu ortadaki adamı çekeceğim arkadaşlar. Ortadaki adamı bu tarafa doğru çekeceğim. Oha. Adam, bir dakika, chest açalım bakalım be. 32 ok bulduk. Adam, Allah, kaç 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 kaç. Noob taklidi yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor adam. Adam geliyor. Hadi bakalım gel buraya. Gel bakalım buraya. Abi. Arkadaşlar ne olacak? Arkadaşlar ne olacak? Abi basmadı adam. Kaç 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 <laughs> kaç kaç kaç, ağzına sıçayım senin, ağzına sıçayım. Allah, oha oha oha, adam düştü. Bir dakika abi, her tarafı patlattık arkadaşlar. Kaçamadım, adamla ikimiz bir kaçmaya çalıştık, adam aşağı düştü. Adamın her tarafı patladı lan yalnız. Abi adam pressure plate'lere bastı mı basmadı mı anlamadım. TNT'ler etkin olmadı arkadaşlar, o yüzden kendim şey yapmak zorunda kaldım. Tamam, son bir kişi kaldı, onu da öldürelim. O burada 5 tane daha TNT bulduk, 6 tane TNT'miz oldu. O adam nerede? O adamı da trollemeye çalışacağım arkadaşlar. 6 tane TNT ile belki çok.
Adam altımda lan benim. Adam ayağım sonuç üstümde, pardon, adam üstümde arkadaşlar benim. Sen üstte ne yapıyorsun kardeş? Bu adam da bizi trollüyor arkadaşlar, aklı sıra. Durun bakalım bir yukarıya doğru çıkalım, adam ne yapıyor merak ettim. Vallahi merak ettim. Bu adam yukarıda ne yapıyor? Gözünü seveyim, yukarıda ne işin var senin ya? Ne işin var senin? Gel aşağıya bir konuşacağız, bir şey konuşacağız. Arkadaşlar bakın iyi izleyin. Hadi abi. Gel buraya, adam aşağı mı indi? Adam aşağı indi zaten, TNT'de de trolleyemeyiz artık. Redstone bloklar orada kaldı, çıkmak için kullandım. Abi sen ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Sen ne yapıyorsun gözünü seveyim. Wow! Abi <laughs> ben de atladım ve adam da GG oldu. Hex diyor. Hack değilim. Hack değilim ve victory. Güzel arkadaşlar, kazandık. Bayağı bir iyi ya şu an, bayağı güzel bir video oluyor arkadaşlar. Değişik değişik TNT trollerini deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi tekrardan hemen bir bakalım ne var ne yokmuş. O map varsa arkadaşlar bu map'i seçelim bir. Şu an o server yok. Hop, bu da sıkıntı ya. Direkt niye böyle seçeyim? Bakalım birazcık bekleyelim mi arkadaşlar? Veya direkt yine rastgele bir map'te gelsin arkadaşlar. Yine rastgele bir map'te dönelim. Tamamdır. Bu map'te olur. Bu map'te olur arkadaşlar. Kendi adamda trolleme yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Kendi adama TNT'leri koyacağım arkadaşlar. Adam girdiğinde yine aynı şekilde TNT'leri aktifleştirip kaçacağım ben de. O bayağı bir güzel yani. Bu map'te çünkü pressure plate yapması birazcık bayağı bir sıkıntı olur arkadaşlar. Normal moddayım bu arada. Bir dahaki oyunda arkadaşlar insane'e gireyim yani. Hop, tamamdır. Normal moddan çünkü bayağı bir kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar. Baksanıza ya. Hop hop hop, tamamdır arkadaşlar. TNT'lerle kapladık. Her taraf şu an TNT oldu. Şu an her taraf TNT oldu arkadaşlar. Buraya birisini çekeceğiz ve patlatacağız. Sen gelebilirsin arkadaşlar da bu adam bizi düşürmez inşallah. Abi adam geliyor lan direkt. Abi adam base'ime geliyor direkt. What the hell? Abi adam direkt base'ime geldi, bir dakika. Arkadaşlar abi ah be, beni düşürdü. İnşallah sen de ölürsün lan. Adam da ölecek abi. Arkadaşlar adam da aşağı düşüyor. <laughs> Ha, görüşürüz şerefsiz ya. Adam direkt oyun başlar başlamaz benim base'ime geldi arkadaşlar ya. Şu anda arkadaşlar map'i bulamıyor yani, o map'te yapamıyoruz maalesef. Uygun map yok yani. O yüzden böyle kendi base'imizdekiyle denemeye çalışacağız. Yapacak başka bir şey yok. Adam abi ne çakalcıktı ya. Vallahi direkt bizim base'imize gelirsen böyle ölürsün ya. Biz orada aşağı düşürmeseydi iyiydi de. Düşürdü bu arada, yanlışlıkla yine normale girdim abi. Neyse artık bir dahaki oyun falan gireriz arkadaşlar Insane'e. Çünkü Insane tabi daha böyle çılgın şeyler oluyor. Insane daha güzel arkadaşlar. O yüzden Insane'i daha çok seviyorum. Bakalım bir şöyle bu sefer yine pressure plate'de koymaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım şurada bir var mı TNT? Yani direkt bu sefer TNT var arkadaşlar. Ama şeyimiz yok ya. Taş yok ama odunla yaparız biz de, tamamdır. Odunla pressure plate yapalım arkadaşlar. Şöyle 4 tane yaptım. Ve şuralara yerleştirdim arkadaşlar da. Buraya da bir koysak iyi olur ya direkt şu tarafa. Çünkü adam direkt buraya gelir abi.
Nasıl olacak o? Neyse boş verin ya, ayarlayacağız arkadaşlar. Olmadı yine kendimizi elimizle patlatırız yani. Canlı bomba oluruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ortaya doğru gidiyorum. Bu map de aslında güzel bir map de çok fazla hani troll yapılmayabilir arkadaşlar. Şöyle özel yol yapacağım abi. Düşmemek için özel yol falan yapıyorum. Adamlar inşallah tuzak sanmaz yalnız ya. Tuzakta sanma ihtimalleri var arkadaşlar. Tamam. Bir kere hakkımız var arkadaşlar. Bu redstone'u yanlış yere koydum mu olay biter. Bir kere hakkımız var. Adam belki pressure plate'leri de basar, bilmiyorum. Artık ne olacak göreceğiz. Ki bakalım. Bekleyelim buralarda. Buradaki adamların hepsi ölmüş. 4 kişi kaldı. İki tanesi orada, diğeri de şu taraflarda bir yerlerde herhalde. 3 kişi kaldı abi. İkisi orada zaten. Aa, üçü de orada lan. Arkadaşlar üçü de orada, bir dakika gideceğim ben de. O bensiz parti, bensiz parti hiç yakışmıyor kızlar. Aa, adam geliyor, yandık. Arkadaşlar adam geliyor. Arkadaşlar adam ölümüne geliyor. Arkadaşlar, arkadaşlar ya abi olamaz ya. Oha, çok güzel kurtuldum. Çok güzel kurtuldum. Arkadaşlar abi yumurta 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 yumurta. Abi kaç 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 kaç. Abi buraları ne yapmışlar ya? Gözünü seveyim, hangi psycho yaptı buraları? Abi kendim etkinleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kendim etkinleştireceğim. Adam geliyor mu? Arkadaşlar adam geliyor. Kendim etkinleştireceğim. Ve kaçacağız buradan. Hadi gel buraya. Hadi gel. Abi adam korktu, gelmiyor. Arkadaşlar <laughs> adam korktu, gelmiyor. Redstone falan görünce korktu, gelmiyor. Bir dakika şunları kıralım. Çünkü cidden arkadaşlar korkuyor adam yani. Kır abi şunları. Kırdık, tamamdır. Abi bu adam niye gelmiyor? Bir dakika. Yumurta attım adama. İşlemedi. Bir dakika dur dur dur. Baba baba. <laughs> Abi adam sinirlendi. Arkadaşlar adam sinirlendi. Arkadaşlar hadi git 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 abi, patlayacak arkadaşlar, işe yaradı. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Oğlum o adam patladı, adam yok oldu lan. Adam yok oldu, adam da yok oldu. Abi işe yaradı ya. <laughs> İşe yaradı arkadaşlar. Adam orada kaldı, yazık. Abi sıçtım ben şu an. Şu an benim de işim bitti arkadaşlar. Ama kurtulabilirim. Kurtulabilirim. <laughs> Ah be, kurtulamadık. Neyse. Güzeldi bu, güzeldi arkadaşlar. Bakalım be. Bu map'i boş verin ya, rastgele maplerde deneyeceğiz. O map'e girme arkadaşlar. Yalnız efsane değil miydi ya? <laughs> Adam çok feci bir şekilde patladı arkadaşlar. Adam bayağı sinirlendi yalnız, vurdum kaçtım ya, bayağı sinirlendim. Şimdi bir kere daha değişik bir şey daha deneyeceğim. Bu sefer arkadaşlar TNT'ler gözükmeyecek hani, daha güzel olacak. Ve yine normal moda girdim, çaktırmayın ama yapacak bir şey yok abi. Her neyse şimdi bu sefer arkadaşlar şunların altına koyacağım TNT'leri. Daha böyle profesyonelce bir şekilde olacak. İlk videomda böyle yapmıştım hatırlarsanız. Şimdi hepsini deniyoruz yani TNT trollerin. Abi yalnız burada blok yokmuş ya. <laughs> Abi o da bayağı bir fail oldu arkadaşlar. O zaman şunları şöyle kapatalım. Tamam. Burayı TNT'lerle yerleştireceğiz arkadaşlar. Çok fazla TNT koyamayacağım galiba bu sefer. Çünkü blok yok yani buralardan. Aynen, maalesef buralarda blok yok arkadaşlar. Ama şu şekilde. Abi bayağı bir fail'ız biz ya. Biz bayağı bir fail'ız inşallah. Abi bayağı bayağı abi ölmedim. Abi biz bayağı bir fail'ız arkadaşlar. Böyle bomba işleriyle uğraşırsanız patlarsınız işte ya. Kendimiz patladık arkadaşlar ya. Abi neyse, başlayalım tuzağına.
Tuzak işe yaramadı. Kendimizi patlattık abi. Adamımız patladı. Neyse, hayattayız. Önemli olan bu değil. Tuzak bok oldu yani. Şu an kılıcımız bile yok abim. Neyse. Gidelim abi. <laughs> Çok kötü oldu. Böyle bir plan yapmamıştım. Ben bunu planlamamıştım arkadaşlar. Ama hala bir troll yapabilirim biliyorsunuz. Hala bir troll yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar hala bir troll yapabiliriz yani. Arkadaşlar bakalım işe yarayacak mı? Abi adam çok uzakta ya. Abi Allah kahretsin. Adam bize acı çektiriyor. Adam bize acı çektiriyor. Yapma. Yapma, hayır. Hayır yapmam. Yapma. Ulan var ya, eğer patlatmasaydım adamı şu an sen ölmüştün kardeş. Bir dakika arkadaşlar, bu adamı da ben kendimle birlikte öldüreceğim bir şekilde. Bu adamı da kendimle birlikte öldüreceğim ben. Gerekirse adamı patlatırım. Hadi gel abi. Gel, bu adamı da kendimle birlikte öldüreceğim arkadaşlar. Olmadı. Adam da TNT koyuyor. Adam aşağı düştü arkadaşlar. Arkadaşlar adam aşağı düştü. Bir dakika, bu adamda kaldık. Ulan ne güzel trolleyecektim var ya, adamın yolunu patlatacaktım arkadaşlar atlayıp ama olmadı ya. Şu şerefsiz yüzünden olmadı. Gel lan buraya, sen çok artistik yapıyorsun. Bir dakika gel adam, sen gel. Abi. Adam sen gelsen. Bu kartopu falan atıyor arkadaşlar, korkulur yani bu adamdan ciddi anlamda. Arkadaşlar gelecek mi bakalım adam? Adam gelmiyor. Adam gelmiyor, o zaman adamın birazcık gazlanmaya ihtiyacı var. Abi noob taklidi yapıyorum şu an. Arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak? Kim kazanacak arkadaşlar? Troll vs Pro. Troll vs Pro. Al lan, seni öldüreyim mi şöyle bir? Seni şuradan bir öldüreyim mi ha? Düşersen oradan çok güzel olur da düşemezsin tabi. Oradan nasıl düşeceksin? Neyse. Base'ime saklanayım arkadaşlar tekrardan. Abi base diye de bir şey kalmadı zaten. Kendimi patlattım yanlışlıkla. Adam geliyor abi. Arkadaşlar adam geliyor. Abi adam TNT'leri kırdı. TNT'leri kırdı ve gelecek. Hadi. Abi geliyor adam. Arkadaşlar adam geliyor, hızlı olmam lazım. Abi adam geldi. Arkadaşlar hadi atla. Atlayacak bakalım be. Arkadaşlar, arkadaşlar ben de öldüm. Arkadaşlar ay, kaç kaç kaç, adam ölecek. Abi <laughs> görüşürüz. Görüşürüz. Oha. Oha öldüm. <laughs> Ya görüşürüz ya. Kazandım arkadaşlar. GG troll kazandı. İşte bu lan, efsane yaptım lan. Bir an ben de kalıyordum arkadaşlar, son anda kurtuldum. İşte bu arkadaşlar. Harbiden bayağı bir efsane yani. Şimdi Insane moda girelim artık. Ondan sonra da yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Aslında videoyu böyle planlamamıştım ama artık böyle oldu yani. Normalde o map'te hep aynı tuzağı yapacaktık ama bu nasip oldu yani. Bu da iyi oldu ya. Bu da güzel oldu. Adam efsane düştü ya. <laughs> Harbiden komediydi bayağı. Neyse, bu da o zaman yavaştan son oyunumuz olsun gençler. Daha fazla oyuna girmeyelim yani. O işte bu ya. Insane mod, çılgın mod, işte bu. Bizim sevdiğimiz şey bu. Troll dediğin şey bu. Güzel şeyler geliyor, güzel şeyler geliyor. Arkadaşlar bunda da o zaman adamımızı kıralım yine. Adamımızın altına çok profesyonelce yapalım. Az önce yapamadık çünkü kendim bir hata aldı yani. Bu sefer yapmaya çalışalım bakalım başarabilecek miyiz arkadaşlar. Abi bunda da adalar çok büyük olmadığı için sıkıntı ya. Adalar çok büyük değil arkadaşlar ama o yüzden biz büyüteceğiz yani kendi ellerimizle. Hop tamamdır. Millet diyecek ne yapıyor bu? Millet diyecek ne yapıyor bu diyecek arkadaşlar ama sonra buraya geldiklerinde hepsini patlatacağım yani. Hop hop. Şunları da şöyle kapatalım ki görmesinler. Tamam görmezler artık herhalde ya. İnşallah yani en azından görmezler diye umut ediyorum arkadaşlar. Tamam şimdi buralara TNT ile döşeyeceğim.
Hatta şuraya da şöyle döşeyeceğim arkadaşlar. Ya koyabildiğim kadar TNT koymaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra da şunları şöyle kapatalım. Dın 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 bakalım ve crafting table'da da buraları yanlış oldu bir dakika. Buraları pressure plate'le dolduracağız arkadaşlar. Abi adam mı geldi? Adam mı geliyor lan? Arkadaşlar yalnız şöyle bir sıkıntı oldu bundan. Hani benim de kurtuluşum olmayacak. O da büyük bir sıkıntı yani. Benim bile kurtuluşum olmayacak arkadaşlar. Onu ne yapacağım bilmiyorum. Neyse. Yani bunda benim kurtuluşumu nasıl yapacağız ya? Bunda çünkü direkt ölürüm ben. Ada çok küçük arkadaşlar. O yüzden kendi kurtuluş yolumu da yapmaya çalışacağım bir dakika. Hani bir şekilde biz de kurtulalım yani sonuçta. Şuraya bir şey yapacağım arkadaşlar şöyle. Abi ok atıyor adam. Abi ok atan kim? Ok atan çakal kim ya? Ulan o kim ok attı? Arkadaşlar inşallah düşürmezler. Arkadaşlar tamam, bu da benim kurtuluşum yani. İnşallah kurtuluruz. Tamam. Hadi gidelim. Abi adam geliyor. Adam düştü lan aşağı lan, sen nasıl bir psychosun ya? Bizim trolleyeceğimiz adamlar hep böyle fail oluyor, düşüyorlar falan. Arkadaşlar şuraya bir yol yapalım. Tamam, bir kişi kaldı, bir kişi trolleyebiliriz zaten. Kurtuluş yolumda o, bakalım işe yarayacak mı kurtuluş yolumda. Pek fazla yarayacağından ümitli değilim ama bir kapı yapsam güzel olurdu. Bir dakika kapı yapayım arkadaşlar, aynen. Kapıyla adamı engelleyebilirim yani, kapı falan koyup. Tamam. Hadi bakalım ne olacak? Ne olacak göreceğiz. Adam nerede, diğer adam? İleride galiba. İlerlerde bir yerlerde arkadaşlar adam. O diğer adam keşke düşmeseydi gelirken. Biz onu trollerdik ne güzel. O yerdi ya. Ölümüne geliyordu yani. Adam düz yolda koşamıyor daha. Hop şunu da şöyle koyduk. Şunu da şöyle koyduk. Nerede şimdi bu adam? Neredesin bebeğim? Gel bakalım, seni trolleyeceğiz. Seni trolleyeceğiz. Adam. Arkadaşlar bu adam mı troll yapıyor? Bir dakika şu chestlere bakalım ya. Aa dur, FNS bulduk. Bakalım. O 10 tane daha TNT bulduk. İyice TNT'leri her tarafı TNT'leyeceğiz galiba. Yalnız bu diğer adam nerede? Son kalan adam da arkadaşlar sanırsam troll gibi bir şey yapıyor ya. Baksanıza adam. Abi adam yukarı mı çıkmış base'inden? Ada da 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 da. Bence bu adam I am stone challenge falan yapıyor arkadaşlar. Eskiden öyle değil yani de bilmiyorum. Şu an bu adam nerede olabilir ya? Vallahi bu adam da troll gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. Sıçtık. Şu an korktum. Şu an ciddi anlamda korktum. Troll vs troll kazandık lan, GG. <laughs> Adam troll işe yaramayınca çıktı arkadaşlar galiba. Ulan o kadar hazırladık yine bu olmadı ya. Bu yer altına koyma olanı yapamadık abi tam. O kadar hazırlamamıza rağmen bir fail oldu. Son bir oyun daha gireceğim, ondan sonra da videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Ve random map diyelim, hadi bakalım. Abi random map ile gelmiyor lan şu an. Bir dakika bir. Ha tamam, o zaman şuna bir girelim arkadaşlar. Şu an map seçemiyoruz, o zaman şöyle bir seçeceğiz artık, tamam. Hadi girebilecek miyiz artık ve geldi, evet tamamdır. Az öncekiyle aynı map gelmedi arkadaşlar, yine güzel bir map geldi. Bakın bu map'te güzel bir şekilde trolleyebiliriz arkadaşlar. Ciddi anlamda güzel bir şekilde trolleyebiliriz. Ada bayağı bir büyük. Bizim kurtulma olasılığımız da büyük ama Bakalım artık nasip kismet diyorum ve hemen hızlı bir şekilde yapımlara başlıyoruz arkadaşlar. Hop hop alalım şunları ve kır abi. Hemen bunları kıracağız. Kır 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 kır. Şöyle bayağı bir kırıyorum arkadaşlar her zamanki gibi. Yalnız bu ada da çok küçükmüş lan yine. Çok fazla büyük değilmiş yani. Düşündüğüm kadar büyük çıkmadı be. Ben bayağı devasa bir şey bekliyordum ama olmadı arkadaşlar. Altı küçükmüş ya. Adaların altı çok fazla büyük olmuyor. O da üzücü oluyor benim için. Yani en önemli olan çünkü benim için altı TNT'leri koyduğumuz için. Ama şöyle bir şekilde yine koyalım abi. Ulan patlattım sandım var ya, yine üzülecektim abi ha. Vallahi yine patlattım sandım arkadaşlar yanlışlıkla. Şunları da o zaman şuraya koyduk mu olay bitecektir arkadaşlar. Tamam. Daha sonra da bunları kapla. Bunları koyacağız abi. Evet, şu an her şey hazır. Tek yapmam gereken pressure plate ama pressure plate'ini neyle yapacağım? Lan blok yok. Arkadaşlar pressure plate yapacak blok yok. Olamaz, bir dakika. Bunu açtık mı bir saniye? Tamam. Bulduk. Vallahi bir an üzüldüm. Son anda bulduk arkadaşlar. Tamam, şimdi pressure plate'leri hazırlayalım bununla. Yaptık abi. Buraların her tarafına pressure plate koyacağız arkadaşlar. Adam burayı yiyecek. Tamam, artık her türlü bu adam tuzağı yer yani. Baksanıza her taraf pressure plate. Hani bu adam gelip tuzağı yemezse arkadaşlar ben bu adama helal olsun derim. Oyunu kazanmaya hak eder yani zaten. Şurada bir yol yapalım adamların gelmesi için, tuzağımıza çekmek için arkadaşlar. En akıllıcı yöntem Skywars'ta en garanti yöntem tuzakla öldürmek. Bakın şu elmas setler kendilerine pro sandı arkadaşlar şimdi. Adam ölümüne geliyor mesela. Abi Allah kahretsin, beni tuzağa bastırdı adam. Allah belanı vermesin senin. Al öl. Abi arkadaşlar patladı. Abi adam yalnız öyle bir şey yaptı ki kendi tuzağına beni düşürdü lan. Beni öldürecek kendi tuzağına, çakala bak. Öldüremezsin kardeş, öyle bir dünya yok. <laughs> Öyle bir dünya yok, az kalsın ölüyorduk. Şunların şeylerini alalım. Vallahi arkadaşlar bunda da yapamadık troll ya. Maalesef bunda da işe yaramadı ama olsun, yine güzeldi ya. <laughs> Adam yine öldü abi. Tamam, şunları da şöyle yapalım. Orada adamlar var, gidip onları hemen işini bitirelim arkadaşlar. Orada işe yarardı da ben orada atlayamadım. Ben karşıya atlayacak yol bulamadım arkadaşlar. Adam o yüzden vurdu bana. Orada saf gibi bekledim yani arkadaşlar. Normalde benim karşı tarafa geçmem lazımdı pressure plate'in arkasına ama geçemedim. Bu adam da yalnız oynamayı biliyor mu, Minecraft'ta oynamasını sen biliyor musun? Abi adam aşağı düştü. <laughs> Sen Minecraft oynamasını biliyor musun? O neydi öyle ya? <laughs> Adama vuruyorum, adam pek bir şey yapamıyor. Vallahi komediydi ya o adam da. Son bir kişi kaldı gençler. O bir kişi de yine bakın bu da tuzak falan yapıyor ya. Bu tuzak troll bayağı bir popüler oldu yani. O adam da yine tuzak falan yapıyor arkadaşlar sanırsam. Yok yani ortalıklarda. Acaba nerede bu çakal kardeş? Yalnız o adamın tuzağına düşersek de arkadaşlar üzülürüm ya. Harbiden o adamın da tuzağına düşersek üzülürüm. Aa, adam orada. Adamın ismini gördüm. Adam altımda lan benim. İyi izleyin abi. Hop hop, bakalım adam ölecek mi? Bakalım adam ölecek mi arkadaşlar? Adam hala şu adam hala altta. Ulan nasıl sen nereye kadar köstebek misin sen kardeş? Aa, düştü aşağı. <laughs> Görüşürüz, hadi görüşürüz. O kadar bakın ben de adamın arkasından atlıyorum ve kazandık. GG. O zaman gençler bu videonun da sonuna gelelim. Güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.